Selamlar YouTube, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber pip, iki, iki tane sihir göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Şöyle. Şimdi bakın. Yap bakalım. Aga olmadı ki. Bakın ağzını kapatıyor. Suya da bandırıp kaldırırken ağzını kapatıyor. Ve içinde hava kalınca hiç düşemiyor. İçine basınç kalınca.
Bırakınca gidiyor.
Ama elini çekince gidiyor. Alın. Mesela bunun gibi.
O lan
Türkiye'de çok yaparım. Neyse onun boşuna bir şey keşfetmiyoruz. Tamam, ikinci deneyimize geçelim. Tamam arkadaşlar, üçün, ikinci hilemiz. Yap. Deniyoruz. Bakalım. Doğruysa eğer. Herkes bilenler vardır. Ben şu pipeti koyayım. İkinci deneyden kalma. Yani birinci deneyden kalma bu ikinci.
e benim bildiğim abim yaptı.
Neyse onu boş ver. Oluyor. Ben bileyim. Nasıl?
Nasıl?
Nasıl? Bir saniye bir saniye. Kandırılmış olamayız.
Şuraya değil mi?
Ha, aa, onu bu veriyi ben bas. Neyse. Orayı saymayın arkadaşlar. Değil mi? Bir kısa sürelik hata oldu. Neyse onu boş ver. Ben yapıyorum sefer. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Hadi çekelim. Böyle yap.
İnşallah ikincisi olur.
Aynen.
Çünkü benim bildiğim abim nasıl yaptı o zaman.
Ben de nasıl yaptım o zaman evde. Bak şeyde.
Arkası niye seyirtmiyor? Kerem dur şimdi şişeyi e, şöyle döndür.
Onu boş ver, onu boş ver. Dur. Bak oluyor her yer. Dikkatlice olmamız gerekiyor sadece.
Arkadaşlar biz yapabiliyoruz ama mendili yapamıyoruz tek.
Bir o eksik.
Evet.
Mendil şey konumuz. Olur mu?
Yavaş.
Döküyorum.
Ve dök.
Bir saniye olmayacak. Bir... Aa mendil.
Ya olmuyor.
Mendil diyoruz ya. Diyoruz ya mendil abim bak. Bakın mendil.
Yine deniyoruz.
Kafamı çekmiyorsun değil mi?
<laughs> Çekmiyor, çekmiyor.
Mendili koy. Yunus'u al.
Bom bom jiggle girl. Hadi gel.
Aldım yeni suyunu.
Tık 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 tık.
Taşsın. Heh. Belli oldu.
Hızlıca kopar.
Bekle. Kopsa ya. Arkadaş.
Kerem orası koptuğu yerince döndür, o zaman öbür, öbür tarafta dön şey yapar.
Bismillah. Ne oldu az önce de?
Yok. Öyle değil Kerem. Bak şimdi ne oldu.
Bak.
Bu burası kopunca
Şöyle ya. Oraya. Ya bir su dökelim biraz daha. Aynen bu kadar. Bakın. Bir daha dönüyorum. Sizler için yapıyoruz. Bak bu de, bu videoyu. O kadar şeyler harcıyoruz. Like'lamayı unutmayın lütfen ya. Bakıyorum sıfır bir sıfır bir gidiyor. Aboneler arttık, artıyor. Like'lar artmıyor ki. Bakın benim aklım başım like'da. Ve bunun olmasında. Lütfen like atmayı unutmayın.
şimdi şöyle de yap.
Al. Bak.
Kapatacağım galiba.
Al.
E inşallah olur ya Rabbim.
Çeviriyorum. Biraz oldu bakın. Azıcık oldu.
Biraz oldu arkadaş. <laughs>
O şey deneyini yapalım. O çiçekli olan deneyi. Bunu atlayalım. Al. Al. Şuradaki o çiçek.
Hangi çiçeği? He doğru.
Şurada bak. Çiçekli. Çiçekli deney. Oh.
Gerçekten de oluyor mu? Biz merak ettik değil mi?
Evet bak bu güzel deney. Aha. Oh, oh, oh çarptı mı bak. Bakın. Görüyor musunuz? Islanmıyor hiç.
Bir de bak.
Hop ıslanmıyor. Şunun güzelliğine bakın. Islanmıyor.
Kurmaya.
Islanmıyor.
Arkadaşlar bak böyle yapınca bakalım nasıl görünecek. Değişik görünüyor.
Öyle mi? Ana! Kafası görünüyor ya. Artık şey oldu bile bak.
Hani?
Üflendi bile ama yani şey doğruymuş. Videomuz bu kadardı. beş dakikalık video. Başka bir zaman görüşürüz. Bay bay.